Evet, bakalım günün ilklerinde oyun bize ne verecek? Yeni bir silah gelmiş tabii ki. Ee, Kaan Özdoğur demiş ki abi demiş altmış U C eksiğim var. Benim için aç demiş. Evet, açalım. Evet, video bu arada kısa olsun diye hızlı hızlı geçiyorum. Verdiği anda da zaten evet ayakkabı verdi. Bende üç tane varmış. E şimdi ya birinci şahsı alma yok mu? Olsaydı. Az önceki parkuru kazanmış olabilirsin sanki ama bunu ben kazanacağım gibi. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır. Ucundayım. Hayır, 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 hayır. Evet, bir, bir tık fazla gittim herhalde. Bana gel, bana. Nereye gidiyorsun? Tam üstüme düş. A- ama